Bizim herhangi bir şekilde savaşmak, herhangi bir şekilde milletin, diğer ülkelerin topraklarını işgal etmek, onların hudutlarını İHA etmek gibi niyetimiz yok. Kesinlikle yok, bunu böyle bilin. Ve fakat diğer taraftan da hiçbir şekilde karada, denizde, havada ve ne kendimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne de dost ve kardeşlerimizin, Azerbaycan'ın, Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin hakkını, hukukunu çiğnetmemek konusunda hazır olmamız lazım. Açıkça söylemek gerekir ki Cumhuriyet tarihimizde, yakın tarihimizde arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri bu kadar kapsamlı, bu kadar geniş, bu kadar derin harekat içinde olmadı. Şu anda bütün kuvvetlerimiz, kara, deniz, hava, tüm kuvvetlerimiz yoğun bir şekilde çalışma içinde, gayret içinde, enerji harcıyor, emek harcıyor, e, ter döküyor ve gerektiği zaman da hayatını ortaya koyuyor. Bizim tek amacımız, biraz önce belirtmeye çalıştığım gibi arkadaşlarım, kendi ülkemizin, dost ve kardeşlerimizin vatanını ve milletimizi güvenliğini sağlamak. Bunun için gayret gösteriyoruz. Bunun dışında bizim açık, gizli, kapalı herhangi bir ajandamız olmadığında herkesin bilmesi lazım. Gerçekten bizi izleyen düşman gözlere karşı, karşıt güçlere karşı çok önemli bir mesaj oluyor arkadaşlarım bu. Onları gerçekten ürkütüyor, korkutuyor. Diğer taraftan da asil milletimiz başta olmak üzere tüm dost ve kardeşlerimiz de büyük bir memnuniyetle e, buradaki başarılarınızı, faaliyetlerinizi heyecanla izliyorlar arkadaşlarım. Arkadaşlarım, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki e, ilişkileri anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz buradaki Azerbaycan'a karşı riskler, tehditler efendim, bize karşı yapılmış gibi biz bunu algılıyoruz ve buna göre de yapmamız gereken ne varsa arkadaşlarım işbirliğimizin son derece önemli olduğunun bilincindeyiz. Şu anda bu tek vatan diye biz adlandırıyoruz operasyon planını. Tek vatanın planlarının başarılı uygulanması sonucunda şu anda kurulan bir ortak merkezde Rus askerleri, Türk askerleri, Türk yani T S K askerleri beraber orada ateşkesi gözlemliyorlar, gözetliyorlar. Ateşkesin kalıcı olması için, ateşkesin devamı için beraber gayret sarf ediyor değerli arkadaşlarım. Tabii bunun yanı sıra da e, alçakça yapılan orada bir mayınlama harekatı var. El yapım patlayıcıların döşenmesi harekatı var. Karşı tarafın yaptığı. Bunların da temizlenmesi için Türk Silahlı Kuvvetleri elimizden gelen gayreti gösterdik. Göstermeye devam ediyoruz. Bu konuda da yakın işbirliğimiz sürüyor arkadaşlarım. Tabii bir Şuşa beyannamesi var. on beş Haziran'da Cumhurbaşkanımız da e, Sayın Aliyev arasında imzalanan Şuşa'da yapılan bir e, mutabakat muhtırası var arkadaşlar. Anlaşma var. Bu anlaşma da bizim için çok önemli. Bu bizim için gelecek bakımından, yol haritası göstermek bakımından çok önemli bir e, belge. Ve buna karşı tüm bununla birlikte tüm tehdit ve tehlikelere karşı işbirliğimizi orada e, teyit ediyoruz ve buna göre alınması gereken tedbirleri belirleyip ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlarım. Bununla maksadımız e, bölgede kalıcı ve uzun vadeli bir huzur ortamının sağlanması, refaha giden yolun açılması, güvenliğin sağlanması. Başkaca bir amacımız yok arkadaşlarım. Ve biz diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Sayın Aliyev'in Ermenistan'a karşı, bölge halkına karşı uzatılan barış elinin, barışa, huzura gitmek için yapılan teklifin karşılık bulması. Fakat maalesef şu ana kadar e, tam bir e, cevap alınamadı ise de bazı iz ve emareler var. Orada e, bizim gerçekten amacımız e, bölge imkanlarından bir e, barış içinde, huzur içinde, istikrar içinde istifade etmek suretiyle tarafların hem güven hem de refah içinde yaşaması. Bizim temennimiz Ermenistan'ın ateşkese uyması, herhangi bir yanlışlık yapmaması e, ve e, ateşkesin kalıcılığı ve istikrarın bir an önce sağlanması bizim temel dileğimiz. Ve bizim isteğimiz e, burada e, bölgenin artık artık bir güvenli bir bölge haline dönüşmesi, güven içinde olması, istikrar içinde olması, insanların rahat huzur içinde yaşaması. Şu anda dahi karada, denizde, havada Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları büyük bir kahramanlık ve büyük bir fedakarlık göstererek hem yurt içinde hem yurt dışında kendilerine verilen görevleri büyük başarıyla yapmaya devam ediyorlar. Şu anda dahi ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla onlara da sizler dahil, onlara da e, kazasız belasız hayırlı başarılı görevler diliyor. Her birinizin alınlarından tek tek öpüyoruz arkadaşlarım. Hamınız salamat ve yaşlı kalın.